Aa, ay. Nana al hemen iç şunu. Sana çok ihtiyacımız var ama çok dikkatli olmalısın. Sulina seni görmemeli, tamam mı? Dikkat et.
Merak etme.
Kızım ben Hakan'a ne diyeceğim?
Ah, akrabaları evleneceğini haber vermek için köye gitti dersin.
Tamam tamam uydururuz bir şeyler.
Hı hı.
İşte bu çok iyi oldu. Bir daha buraya dönemeyeceksin Nanacık. Görürsün sen. Ha, seni var ya seni.
Ay, çok dikkatli ol Nana.
Hı hı.
Sulina'ya yakalanırsan bu senin için hiç iyi olmaz. Ortadan kaybolduğumu anlamadan ben artık gideyim. Sana bol şans. Hepimizin geleceği sana bağlı.
Elimden geleni yapacağım Gorfo. İlk iş Mavi Orman'a gidip Kulina'yı bulmalıyım.
Evine hoş geldin Nana. Bakalım tekrar geri dönebilecek misin? <laughs> Güzel.
Kulina! Gorfo'nun tarif ettiği yer burası olmalı. Kulina! Kulina! Kulina!
Ah, ah Nana, nihayet gelebildin. Ah.
Kulina, neler oldu sana? Çok kötü görünüyorsun.
Neler oldu neler Nana.
Biliyorum, Gorfo anlattı.
Tek umudumuz sensin.
Hı hı.
Yapmamız gereken ilk iş buradan dünyaya enerji gönderen odanın yeniden eski haline getirilmesi. Ama bunun için sadece senin gücün yetmez. Başperiye güç veren inciyi alıp onun gücünü kullanman gerekecek.
Hı hı.
Ancak çok dikkatli ol. Sakın yakalanma. İncinin yerini biliyorsun değil mi?
Hı hı. Sen bana söylemiştin.
Eğer bunu başarırsan çocuklar tekrar oyuncaklarıyla oynamaya başlar. Oyuncaklar dünyası da yok olma tehlikesinden kurtulur.
Elimden geleni yapacağım. Peki seni buradan nasıl kurtaracağız?
Şimdi bunu düşünmenin sırası değil. Oyuncaklarım kurtulsun. O bana yeter. Hadi acele et Nana.
Umarım başarırım.
Kalbim seninle Nana.
Görüşürüz.
Dikkatli ol. Ah.
Yürü. Yürü.
Aa! Nana, Nana ne işi var burada? Nana.
Gir bakalım içeriye. Ha! Gir bakalım içeriye.
Aa!
Bundan sonra sonsuza kadar burada yaşayacaksın.
Hayır.
Nana'nın insan olma macerası burada sona eriyor. The end. Film. Son. Finito. Film bitti Nanacık.
Nana. Nana iyi misin?
Başaramadım. Başaramadım. Oyuncaklar dünyasını kurtaramadım.
Gel buraya bakayım.
Hayır.
Bırak onu. Bırak onu.
Hayır, bırak beni.
Çık.
Nereye götürüyorsunuz beni?
Bırak onu. Nana.
Gidince görürsün
Kurşun.
Nana.
güzelim.
Bırak. Kurşun.
Nana.
Bırak. Hayır, bırakın.
Çabuk.
Bırak. Bırak beni.
Çabuk ol.
Hadi yürü bakalım.
Bırak.
Nana.
Sus.
Yürü bakalım.
Bırak.
Makbuş, Nana'nın başına bir şey gelmemiştir değil mi?
Aa.
Tam babamla evleneceklerken nereden çıktı bu? Kesinlikle Şoker'in işidir. Gıcık!
Yani.
Kulina ile artık sonsuza kadar burada yaşayacaksınız.
Kulina. Kulina, başaramadım.
Üzülme Nana.
Başaramadım.
Sulina'yı alt etmek için bu zavallı bez bebeği gönderdiğine göre gerçekten çok çaresiz durumda olmalısın. Şu haline bak, ne kadar da doğal görünüyorsun Kulina. Eski gücün ve güzelliğin kalmayınca pek zavallı görünüyorsun maalesef. <laughs> Zavallı bez bebek Nana.
Dokunma.
Ve eski başperi Kulina. Size burada uzun ve sıkıcı bir hayat diliyorum. Bana yaptıklarınızın cezasını çekin bakalım. <laughs>
Defol. Defol. Şoker. Ne yapsam?
Üf. Ya şu hale bak Kulina. Bunca zaman ben Hakan'ın beni sevdiğini söylemesini ve evlenme teklif etmesini bekledim. Tam hayallerim gerçekleşmişti ki şu başımıza gelenlere bak.
Bundan da kurtulacağız Nanacığım. Nasıl olacağını bilmiyorum ama kurtulmak zorundayız.
Peki oyuncaklar dünyası gerçekten yok olur mu sence?
Eğer bir an önce müdahale edemezsek korkarım, evet.
Böyle elimiz kolumuz bağlı oturmaktan nefret ediyorum. Of!
Ben de Nanacığım, ben de. Ben yatıyorum artık.
Tamam, ben de birazdan gelirim.
İçimde hasretin yaktı yüreğimi, sımsıkı sarıl bana, ısıt ellerimi.
Bana o kadar yakınken şimdi yıldızlar kadar uzaksın.
Ayrılık ateşi yakarken hep beni, düşledim gecelerce öpmeyi hep seni.
Seni o kadar çok seviyorum ki.
Dünyamı dolduran bir ışık oldun.
Seni o kadar uzun süre bekledim ki.
Zamanı durduran bir melek oldun. Gel sarıl bana, tut ellerimi sonsuza kadar hep böyle sev beni.
Aşkım. Her şey. İnan bana şimdi yanında olmak için elimden gelse bütün yıldızları aşıp gelirdim. Hakan, beni bekle ne olur.
Dünyamı dolduran bir ışık oldun.
Ne olursa olsun geleceğim.
Zamanı durduran bir melek oldun.
Bekle beni.
Gel sarıl bana, tut ellerimi sonsuza kadar hep böyle sev beni.